Harun kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Can serisinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. üçüncü bölümde Atletico Madrid'de Can bakalım Madrid'de neler yapacak. Hazırlık maçına gidelim. Valencia'ya karşı e, tabii Can iki tane attı hazırlık maçında. Bravo Can. Newcastle'da biliyorsunuz, e, geçen videoyu izlemeyenler izlesin. E, hayvan gibi istatistik yapmıştı. on yedi gol on yedi asist. Mükemmel bir Can vardı. Newcastle Can'ı. Şimdi Atletico Madrid'e geçtik. Hazırlık maçlarını bitiriyoruz. Normal maçlara geçiyoruz. Ee, bakalım Şampiyonlar Ligi'nde yok mu? Var. Galiba ama nasıl? Olması lazım. Şampiyonlar Ligi'nde Can yoksa biz de yokuz. Yarı finalde Real'a karşı kırmızı yemeyin be. Lan lan elendik arkadaşlar. Real kupa finalini aldı. Ah Morata, ah ah. Morata hayallerimizi yıktı. Lan oğlum. iki iki ya. İşte bu be. Bravo gençler. Bu arada Can yani anladın sen yani abicim ya. Can'ı en ileriye alıyorum arkadaşlar. Böyle Can'ın burada işe yaramadı. Granda'ya karşı bir maçımız var. Griezmann her zaman atıyor. Griezmann yani biraz asist yap derim Can'ı yani ya koçum. Villarreal'e karşı bir maçımız. Morata, Depay. Oğlum. Sıkıntılı mısınız? Oğlum bir saniye ya. Ee, şu Dep e, Correa bir de Depay kesiyor ya Can'ı. Can'ı kesmemeleri lazım. Onun için bunları satmak lazım. Heh. Abi şimdi, şimdi Can kendine gelsin atsın bakalım Real'a ya. İlk golünü kime atacak? Hazırlık maçı dışında Griezmann attı. Bu arada lideri gidiyoruz. Yani aynı puanız. Anthony Griezmann hat-trick yapıyor lan. Griezmann'ın neler yapıyor lan öyle. Griezmann yapıyor, Can yapamıyor. Oyarzabal gol yemeyiz ya. Abi yapma ya. Gözünü seveyim ya. Gençler e, battık. Can neler yaptı bu arada? Can yok. Lan Can nerede? iki gol iki asist on maçta. Lan oğlum bir şey yapmamışsın ki. Anthony Griezmann yine atıyor. Osasuna'ya karşı da e, puan kaybederek liderliği baya bir gerisine düştük. Cornela. Haydi Can buraya at bari amına. Can attı. Sonunda. Can uzun. Sonunda attı ya. Bıktırdın beni lan. Las Palmas'a karşı. Allah belanızı versin ya. Allah belanızı versin abi. İki tane kırmızı kimler yedi ya? Bu Lemar Memar hayırdır ya.
Lemar kim? Lemar sen bir de oynamıyorsun kardeşim, tamam mı? Haydi Allah'a emanet ol. Morata sen de çok kırmızı yemeye başladın. Hayırdır oğlum ya. Yani böyle bir terbiyesizlik görmedim arkadaşlar ben. Orient. Güzel gittik. Grubumuz da açıklandı. Şampiyonlar Ligi grubu. City, Wolfsburg, Salzburg. Salzburg yenersek iş bizdedir. Can atıyor. Şampiyonlar Ligi'nde Can atıyor. Bravo Can. Rade Krunic. Ah, Fenerbahçe. Fenerbahçe, Napoli, Benfica, Olympiakos. Real Betis'e karşı bir maçımız var. iki bir. Sonunda be. Çok güzel çevirdik maçı. Çok güzel. Hani liderle lider olan takımı yendik. Bu bizim için mükemmel bir şey. Anthony Griezmann. Bravo gençler. Böyle devam edelim. Wolfsburg'a Can buraya da at, Almanları yok edemiyor muyuz Can? Can. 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 İkinci golünü de atıyor Can. Uzun. İşte bu. Şu an çok mutlu oldum arkadaşlar. Ee, Can toparlandı. beş gol dört asist yaptı. La Liga'dayız. Kolay bir lig değil tabii ki de. Evet. Zito Luvumbo kim ya? Abi canı çıkartıyorlar mı diye kontrol etmem lazım bir saniye. Anthony Griezmann. beşinci turda geçiyoruz be. Ama canın biraz artması lazım böyle küçük takımlara. Almeria'ya karşı bir maçımız var. Griezmann. Tek bildiğimiz Griezmann ya. Abi Griezmann çıkıyor, can çıkmıyor, can atamıyor ya. Rodri attı bize. Haaland attı. Koke. Koke. iki iki yaptık. iki sıfırdan deplasmanda Koke'nin golleriyle. Fenerbahçe. Of, of, of. Fenerbahçe çok kötü gidiyor. Can uzun attı Valencia. Hadi Can. Lan bir tane daha sallasaydın bu bizim için bir basketbol olacaktı. Basketbol. Bravo Can. E, tebrik ediyorum. Verdiğin emekten dolayı tebrik ediyorum. Şimdi Kevin De Bruyne yakışmaz mı ya bize? Kevin yakışır ya. Courtois falan var ya. Rodri yok. O kadar da pahalıya gidemeyiz abi ya. Ee, kim alsak? Kvara. Oğlum o kadar paramız da yok ki biz neyi almaya çalışıyoruz ki? Hayırdır ya.
Ee, burada kim var lan? Oğlum he, Fritz var. Fritz. Florian Fritz. Gel lan. Bizi üzme gel. Ah be. Oğlum oyuncu yok. Şaka gibi ya. Bukayo Saka. Gelir misin lan? Hadi Saka. Üzme bizi. Saka geldi. Saka artık Atletico Madrid'de. Kazanan takıma geldin Saka sonunda. Haydi gençler, Atletico kulübü yıkalım. Bravo, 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 bravo. üç sıfır. Çok iyi gidiyoruz. Kulübümüz de yani idare eder bir şekilde gidiyor. Can da idare eder bir şekilde gidiyor. Salzburg'a hadi gençler. Sallayın gençler. beş olsun, beş olsun, can olsun. Olmadı. Salzburg'a iki yerden de dört attık. İçeride dışarıda dört dört. Getafe'ye karşı bir maçımız var. Abi can ses çıkartacağım mı artık hocam? Hocam gol atmak istiyorum diye bağır artık ya. Duymak istiyoruz ya bunu. Sen çaktın işte Can. Bukayo Saka. Hızlı cevap ve galibiyeti getiren goller. Ee, Morata'yı alalım. Ay bak canı kesmeyin valla sıkıntı çıkartırım. Wolfsburg'a karşı bir maçımız var. Morata attı. Bukayo Saka, Can UZUN. Şampiyonlar Ligi'ndeki üçüncü golünü atıyor Can UZUN. Can UZUN, Can, Can, Can. Bravo Can, bravo, bravo. Sevilla'ya karşı bir maçımız var. üç bir. Evet, liderliği alacağız Real. Bizi bekle, sadece bizi bekle. Camp Nou'da Yabi atıyor. Yıkıldık derbide. Güzel de yıkıldık. Tebrik ediyorum rakibimizi. Vedat Muriç'e bakın arkadaşlar. Vedat Muriç neler yaptı öyle. Ulan Vedat. City'ye karşı bir maçımız var. Haydi gençler. Haydi artık. City'ye kendi evimizde yeniliyoruz. Çok kötü bir sonuç oldu City'ye karşı ama grubu lider tamamladık. Bu bizim için mükemmel bir şey. Rakibimiz ikinci olacak. Yani kendi grubundan ikinci çıkan rakip olacak. Umarım kolay bir rakip çıkar. Ve buradan Real. Oğlum bu nasıl bir takım ya? Hadi gençler atın ya. Yani bir tane ne ya?
Abi tanımadığınız takımdan sadece bir tane atıyorsunuz. Benim zoruma gidiyor. Villarreal'e karşı Can UZUN attı. Can detaylarına çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Çünkü serimiz zaten Can. Yani Atletico'yu birinci yapmak falan değil. dokuz gol on bir asist. İdare eder bir şey. Real'ı yenelim. E, liderlikten düşürelim şu Real'ı. iki bir. Yani yavaş yavaş ineceksin. Real altı puan var aramızda sadece. Yani büyük puan farkı yok. Morata da attı. Barcelona da hemen önümüzde. Yani tam La Liga e, şey oldu arkadaşlar. Gerçek La Liga bu demek. Atletico, Barcelona, Real. Çeyrek finalde Marcos Paulo'nun golüyle geçiyoruz burayı. Mükemmelsiniz gençler. Sizleri seviyoruz. <laughs> Çok iyi. Hadi Real Sociedad. Can UZUN attı dakika dörtte. Bravo lan Can. Galatasaray iki sıfır yeniyor. Trabzon berabere kalıyor. Osasuna'ya karşı bir maçımız Can. Can UZUN iki tane attı. İki maçta iki tane attı. Az kalsın iki tane gol attı diyecektim. Porto rakip kolay ama hafife almamak lazım. Rakibi Morata. Can UZUN. Can UZUN. Can UZUN. Oo, Galatasaray altı bir yendi lan, ne yaptın? Icardi'ye bak, hayvan gibi oynuyor. Kerem'e bak. Lan Şampiyonlar Ligi gelir mi? Yani konferans gelir mi Türkiye'ye? Evet arkadaşlar, bu arada Can çok iyi gitti. Şampiyonlar Ligi'nde dördüncü golünü attı. Morata Las Palmas'ı yeniyoruz. Puan farkı doğru indi bu arada. Galeno hayır. Oh üç üç dört üç dört dört. Lan oğlum. Çok korktum lan. Yok böyle bir maç abi. Böyle bir maç Şampiyonlar Ligi tarihinde yok yani ya. Oğlum çok korktum lan. Can UZUN atıyor. Vardı ya arkadaşlar, yani abartılı konuştum da biraz yani acayip korktum. Üç sıfır. İyi çevirdik. dört üç yaptık. Sonra dört dört yaptılar. Real Betis artık bizi bir sal abicim ya. Bak canı çıkartıyorsun hocam. Canı bir daha çıkarttığını görmeyeyim. Bence bu çok iyi olur görmesem. Can UZUN atıyor. Can UZUN atıyor. Can çıkıyor mu? Çıkmıyor. Ve maçın adamı da seçiliyor. Bravo Can. Evet. Şimdi has rakibimiz geldi. Bayern Münih. Haydi gençler. Harry Kane attı. Ama Morata da iki bir. Allah'ım sana geliyorum. iki bir oldu. iki bir oldu. Çok güzel çevirdik maçı. Çok güzel. Galatasaray Trabzon'u yine eliyor. Galatasaray yarı finale yükseldi.
Evet, Almeria'ya karşı bir maçımız var. Power Horse Stadyumunda. Hayır. Hayır. Lan oğlum. Ligde çok kötü gidiyoruz. Çok kötü gidiyoruz ya. Çok kötü, çok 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 ama çok kötü gidiyoruz ya. Hadi Bayern'le böyle bitsin bizim olsun. Geçiyoruz. Yarı finalle. Rakibimiz kim olacak? City mi? Liverpool mu? Real mı? Geçiyoruz sonunda be. Sonunda be. İşte bu. Şampiyonlar Ligi yarı finaline kadar taşıdı Can. Bravo Can. Bravo Atletico Madrid. Can uzun atıyor. Bu arada Can başladı tekrardan atmalara. Bakalım neler yapmış Can. Hala kötü ya. on beş gol on üç asist elli maçta. on beş gol on üç asist elli maç. Yani bayağı fazla bir maç var. Anthony Griezmann attı. Hayır. Oğlum hayır ya. Deplasmanda yıkmamız lazım bu arada. Ee, Barcelona'yı. Atletico Kulüb'a karşı bir maçımız var. Atletico bir tek bildiğim vardır. O da Madrid'dir. <laughs> Hadi gençler, hadi gençler. Celta de Vigo'yu yenelim. Morata, Morata. Lan bir can. Bir hat-trick yapamadı arkadaşlar Can. Galatasaray kendi evinde iki bir yeniliyor. Kötü oldu bu. Getafe'yi de yenelim. Morata. Griezmann, Riquelme, Riquelme. Lan oğlum. Canımı çıkartıyoruz. Abi can çıkmıyor da yapamıyor ya. Can biraz toparlanın, bir hareketlenme. Oo Real. Şampiyonlar Ligi Real arkadaşlar gördüm. Hadi gir, hadi Griezmann. Can attı lan oğlum. Lan o kadar heyecanlandım ki. Anlatamam ya. Can attı, tam seviniyordum. Moral düştü. Rodrigo attı. Abi. Şampiyonlar Ligi Real'a ait ya. Bıktık ya. Bıktık arkadaşlar. Arkadaşlar Real'a karşı acaba ben mi oynasam diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Bence evet dersiniz ya. Evet arkadaşlar. Evet dediğinizi duyar gibiyim. Ve şimdi Can'ı bir Atletico Madrid efsanesi yapalım. Can. Can. Hayır. Courtois çok güzel kurtardı. Geliyoruz tekrardan. Can içe gir artık. Lan oyuncu yok. Can'a verdik. Can boş kaleye gönder. Can nasıl olmadı? Hayır lan. Lan nasıl olmadı? Can neler yaptı? Boş kaleyi kaçırdı. Arkadaşlar Can boş kaleyi kaçırdı. Olamaz.
Lan olamaz. Evet. Hayır, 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 hayır. Hayır. Son anda müdahale. Son anda mükemmel müdahale geldi. Vurduk. Ah be. Hadi gençler, toparlanın gençler artık. Yani atma. Hadi. Geldik. Geldik. Bu sefer gole geldik. Selamünaleyküm diyoruz. Can UZUN attı golünü. Can UZUN bu sefer atıyor. Bu sefer affetmedim diyor Can. Ben varken yarı finale, e, finale yükselemezsiniz diyor Can. Uf uf uf. Gino Black. Bravo Black. Abi Can kırmızı sarı yedi. Can biraz sakin oyna ya. Ne diyorsun? Ee, biraz moral takıma. Bir de Gimenez'i de oyuna katalım. Mükemmel bir defans attı görelim. Ama bir sıfır bize yetmiyor tabi. Ve risklik, risklik duruma düşüyoruz. Risk her zaman kötüdür arkadaşlar. Şaka şaka. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Olamaz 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 olamaz. Olamaz lan, olamaz. Geldik. <laughs> Hayır. Hayır. Varım yoğumu ortaya koydum ben. Hayır. Hayır. Arkadaşlar Real'la beraber kalıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nden eleniyoruz. <sighs> Hayır ya. Abi nasıl olabilir bu ya? Can UZUN attı. Attı, Can attı. Can yine attı. Şampiyonlar Ligi'nden elendik. Can kendine geldi. Ama yine de elendik. Arkadaşlar Can'ın ne istatistik yaptığını görmedik bu arada. Hayır ya, Can'ın ne istatistik yaptığını görmedik. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.